Herkese muhteşem bir sofrayla günaydın diyorum. Şimdi Belgin ablama geldik. Burada kurabiyesi var, peyniri, zeytin, onları saymayalım artık. Patatesi var, şöyle gömesi var. Bazı yöreler köme diyor, ee, biz göme diyoruz. Gömesi var, çok güzel oluyor. Böyle bulgurlu kıymalı bir börek. Ee, tadanlar varsa mutlaka bilir. Bir de şurada da bir şekerli miydi bu? Peynirli, peynirli pide peynirli peynirli ekmek peynirli sanki siz buna başka bir şey de Yo, peynirli peynirli peynirli. yok peynirli ekmek diyorsunuz e, o bayağı, bayağı <laughs> Şimdi biz afiyetle yiyeceğiz. İlerleyen saatlerde tekrardan görüşürüz zaten. Hadi bakalım <laughs> Bilmiyorum belki hatırlarsınız. Geçen gün ben bir mantı yedim. Dedim ki kuzenim mantı yapıyor, satıyor. Hatta bir sürü de sipariş olmuş. Ee, siparişten gelenler de çok memnun kalmış. Ee, o kuzenim, bu kuzenim arkadaşlar. Belgin ablam kendisi Merhaba. mantı yapıyor. Çok beceriklidir. Ailemizin en becerikli kızlarından biridir. Ee, burada da böyle bir sürü, bu arada sadece mantı değil. Göme, mantı, içli köfte her şeyi yapıyor. Ee, ama ben geçen gün mantıyı yaptım ve denedim. Çok güzeldi. Hatta bir kilo daha sipariş verdim Belgin ablama. Şöyle göstereyim. Mantılar böyle kutulanıyor arkadaşlar. Bunları böyle küçük küçük yapıyor. İnanılmaz içi kıyma dolu. Yani aldığınızda asla pişman olmazsınız. Hani Özge çok pişmanım diye asla mesaj gelmeyecektir. Çok güven e, güvenle söyleyebilirim. Kendisi aynı zamanda da çok titizdir. Bu konuda da hiç içiniz e, hiç içinizde şüphe kalmasın. E, gerçekten güvenlik önlemlerini, temizlik önlemlerini hepsini alıp yapıyor ve çok emek sarf ediyor. E, bu yani şu dört kutuyu yapmak herhalde bir 5-6 saatini alıyordur. Ya diye yani 3,5-4 saatimi 4 saat alıyor. Yani evet. tamamen el emeği, içi kıyma dolu. Bir de böyle çok ufakta fırınlanmış oluyor bunlar. Fırın fırına veriyorlar. Bir 5-6 saat mi alıyor? Değil mi? 5-6 saat. Çünkü hamuru tek tek açıyor, küçük küçük yapıyor. Küçük olduğu için birazcık daha zahmetli. Ama benim eski videolarımda da belki görmüşsünüzdür. Haşlarken de asla açılma olmuyor, hamurlaşma olmuyor. dediğim gibi içi ful kıyma dolu, çok da güzel oluyor sipariş verebiliyorsunuz. Kargo ile de gönderebiliyorlar. Kargo ücreti de çok yani cüzi bir miktar tutuyor eğer isterseniz. Dediğim gibi mantı seviyorsanız mutlaka ama mutlaka alın. Burada da gömesi var. Bazılarına göre de kömme deniliyor. Bunda da kaç yufka var? Burada kaç tane açtım? 15 yufka yapıyorum. 15'li böyle. İçinde bulgur ve kıyma var. Gerçekten azli, inanılmaz bulgur. lezzetli. Biz böyle bulgurlu seviyoruz. Bazı yöreler bulgurlu yapmıyormuş Bulgursuz galiba. Bulgursuz da oluyor. Ha, sadece kıymalı da olabiliyor. Ama bu böyle bulgurlu. Zaten böyle doğunun yemeklerinde bulgur her yerde vardır. İşte harput köftesidir, işte fellah köftesidir. Bazı yörelerde fellah diyor. E, bulguru çok seviyoruz. İnanılmaz lezzetli bir börek. Bunu da yine satıp gönderebiliyor. Kargo imkanı da bütün illere var. Zaten dediğim gibi benim videomdan görüp isteyenler olmuş. Tekrar tekrar istemişler. E, bence zaten yediğinizde asla pişman olmayıp tekrar tekrar isteyeceğiniz e, lezzetler bunlar. Bunları da göstermiş olalım. Aşağıya da Belgin ablamın instagram sayfasına yazalım. Oradan mesaj atın. Direkt size dönüş yaparlar inşallah. Zaten şu anda mantı yetiştiremiyorlar. E, bence şimdiden acele edin. E, hemen iletişime geçebilirsiniz. Biz size bir şey daha göstereceğim. Bu Elazığ'daki evlerin en sevdiğim yanında kocaman balkonları var. Hem ön tarafta hem arka tarafta. Böyle bildiğiniz salon yapmışlar buraya. Çok güzel de güneş alıyor burası. Ya biz böyle İstanbul'da küçücük balkonlarda sıkışıyoruz ama Elazığ'da hiç öyle değil. Şöyle dışın havasını da göstereyim. Şu anda günlük güneşlik. ne Ne? Şimdi biz anneanneme geldik. Anneannemin manileri, manilere başladı. Böyle sırayla anlatıyordu. Birazcık daha anlat. Kız dedim, dedim. Bahçede gezidim, gelin oldum, kül oldum, her miskine kul oldum. Evet. Bir de bana hep söylüyorsun ya, onu da söyle. He? Hani bir tane daha söylüyordun ya. Bana, ben evleneceğim zaman da sürekli bu maniyi sö söyleyeyim, evet, sen moralim bozuldu. He, şey... <laughs> yani bazen söylüyorsun ya. Nereden geliyorsun? Çıkarma, çıkarma. Bak, bakkaldan. Anneanne hani, hani hayat nasıl? Rahat. Rahat mısın? Hem de olsun Hem de olsun yarın bir hem de olsun. Sizi gördüm çok mutlu oldum. Biz de seni gördük mutlu olduk. Hiç yaşlanmamışsın geçen seneden beri. Aynı Hiç yaşlanmamışsın geçen seneden beri. Gerçekten yaşlanmamışsın. Aynısın. Sanki gençleşmişsin. Ne zaman para Evet. Ben seni iyi gördüm anneanne. Dizim olsaydı dizler yok yazı. Olsun yine iyi sağlığın. Çok şükür. Anneannem e, çok zorlu bir hayat mücadelesinden geçtiği için böyle e, tabii geçmişi yaşayabildikçe geçmişi daha çok hatırlarsın ya. E, o yüzden de birazcık e, öyle şu anda. E, anneannem 6 tane çocuğu var. En büyük çocuğu 6 yaşındayken e, dedem başka bir Kadınla evleniyor ve başka yerde yaşıyorlar. Yani 6 tane çocuğuyla tek başına kalıyor ve o 6 çocuğunu tek başına sürekli çalışarak işte temizliktir, ekmektir, peynirdir yani sürekli bir şeyler yaparak geçindirmeye çalışıyor ve büyütüyor bu yaşa kadar. O yüzden gerçekten çok çileli bir hayatı var. Bazen anlatıyor, ağlıyoruz. Gerçekten çok zor. Annem de böyle anlatıyor. Bazen annesinin yaptıklarını, kendi yaşadıklarını, babasızlığı vesaire. O yüzden gerçekten çok zor hayatları var. Ee, böyle kısaca bahsetmek istedim. Çok daha fazla detay var. Ee, ama böyle birazcık bahsetmek istedim. O yüzden de birazcık bu böyle şey evlilik hakkında söyledikleri de bunların hepsi bundan geliyor yani eskiden böyle anneannelerimiz zamanında hayatlar daha zormuş geçinmek yaşamaya çalışmak bir de tek başına dul kadın olarak yaşamaya çalışmak çok çok daha zormuş o yüzden çok kötü şeyler maalesef yaşamışlar ama çok şükür bu yaşa kadar da getirmiş hepsini şu anda gayet iyi. E, aklı da çok yerinde gördüğünüz gibi. O konuda da hiçbir sıkıntı yaşamadı. İnşallah uzun yıllar sağlıkla böyle yaşamaya da devam eder. Akşam için ne ya yapacağımızı söylemeye işte gerek değil. yok. Özgüdür poz ver anneye gül şimdi. Evet. Anne Adam, elini böyle yap. Ay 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 evet. C. <laughs> Teyzem de burada böyle biber közlüyor. Olmazsa olmazımız bibersiz asla yaşayamıyoruz. <laughs> bibersiz asla yaşayamıyoruz. Heh, özgüdür o. Evet, şimdi ben Ayşe Nurlara geldim, diğer kuzenime. Gerçekten mutfaklar ham gibi burada. Bütün evlerde böyle ama. Şöyle göstereyim size. Bu arada şu masa sandalyesine bayıldım. Bakar mısınız? Soracağım bunları nereden aldığını. Ayşe Nur, bu masanı nereden aldın? yazıdan almış ama ya. nereden aldığını hatırlamıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Aslında çok da olmamıştı. Daha bir sene evli değil. Ya, o kadar her şey ki. Çok güzel ama. <gülüyor> Şimdi <gülüyor> balkonu da tekrar <laughs> ben de balkon hastalığı <laughs> göstereceğim. Bakar mısınız? Yani Burası da ardiye gibi bir şey mi? Bakalım. Evet şöyle bir şeye bence herkes ihtiyaç <laughs> Böyle kapalı falan. Çok güzel. Çok güzel evleri. <laughs> Burası da oturma odası. Ben yalnız gittiğim bütün akrabalarımın evini çekiyorum. Aa, sehpası da çok güzelmiş. Şunlar takım galiba. Burası böyle oturma odası. Çok güzel. Güle güle kullansın inşallah. <laughs> Herkese ikinci günden merhabalar. Ee, yokmuş gibi davranmanıza gerek yok kamera. Şu an kamera sizi görüyor, siz de onu görüyorsunuz. <laughs> merhaba diyebilirsiniz mesela. Merhaba Art Artık yabancılık çekme. sen bile alışkınsın kameralara. Ee, Herkese merhaba. Ee, Safa biraz daha kısmazsan telif yiyeceğim ve bu e, videodan para kazanamayacağım. Şimdi ikinci günde biz e, Elazığ'da Keban Barajına gidiyoruz. Siz de tabii ki yanımıza götürmek istiyoruz. Uzun zamandır herhalde bir 10 yıl önce falan gittim. İlk böyle açıldığı zamanlar falandı. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu an karanlık görüşünü çıkınca tekrardan konuşacağım. Evet çalışıyorum. Ee, Keban Barajı'na gideceğiz. Oradaki şelaleyi falan çekeceğiz. Birazcık fotoğraf çekimi falan yapacağız. Instagram'a böyle ben ara ara gönderi atmak istiyorum. Ama bakıyorum hiç güzel fotoğrafım yok. Yani daha doğrusu hiç fotoğrafım yok. Ve hep Özgü Duru çekmişim. Özgü Duru dışında ben yokum hayatta gibi. Hey, anne olunca öyle oluyor demek ki. O yüzden dedim ki bu sefer de kendimi çekeyim. Şöyle gi giyindim, süslendim. Makyaj da yaptım. Beni çok böyle görmeye alışkın değilsiniz biliyorum. Genelde böyle tülbentle evde sade e, suratımı görüyorsunuz. Bugün daha farklı gelmiş olabilir. Ben kendimi beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi gidiyoruz. E, kuzenlerimle birlikte orada tekrardan görüşürüz. Tabii ara ara yolda çekeceğim. Çekmeyeceğim. Hiç çekeceğim. Çünkü 45 dakikalık yol. E, bu eleza geldiğimden beri en uzun mesafe bu. <laughs> daha fazla daha uzağı da herhalde il dış olur diye düşünüyorum. O zaman yola koyulalım.

gidiyoruz suyun kenarına gidiyormuşuz suyun kenarına ama ben telif yiyeceğim Yine <laughs> ha. başladı yine müzik geldik suyun kenarına sonra Çırçı şehrine gideceğiz hızlıca konuşuyorum aynı kadar güzel göstereyim size <laughs> veriyorum Şimdi bizim kız fotoğraf çekiliyor. Yok mu? Yok. Aha, Ezgi arabadan telefonunu mı? kaybetti. Bence de arabadan. Kaybedebilir. Bir yere bile gitmedik Kısa süreli bir kalp krizi yaşatacak. <laughs> <laughs> Ay şurası çok güzelmiş. Resmen dağ. Niye bu kadar şaşırıyorum bilmiyorum. E çünkü İstanbul'da yaşıyorum. Tabii ki şaşıracağım. Resmen dağ arkadaşlar. İstanbul'da dağı nerede göreceğim ben? <laughs> elif, Elif hanımefendi olduğu için topuklu giymiş şöyle göstereyim. <gülüyor> <gülüyor> Diyor ki gındırlana gındırlana ineceğim buradan. <laughs> Tabi şimdi diyeceksiniz ki gındırlanmak ne demek? Çok doğal. Yuvarlanmak demek. Elazığ şivesinden bahsediyor. Çok güldürdü beni. Evet normalde asla öyle kardeşim O kadar güzel ki burası. Çok beğendim. Böyle bir de hava da çok güzel. Ne soğuk, ne sıcak. İnanılmaz güzel. Bayıldım. Gel. <laughs> Ay. Oo, Zehra Çiringir oldu. Zehra <laughs> çekmeyin lütfen. Paparazzilere yakalandı. <laughs> Elime bak. <bakarım. gülüyor> bir topuklu ayakkabılarını gösterir misin bize? Ya kumda topuklu ayakkabı. Gerçekten <laughs> topuklu ya. Ayakkabı. Hani böyle grubun en süslüsü olur ya. Böyle. Hep öyleydim ama biliyor musun? Elif hep en süslüsü. Evet. Böyle hep böyle kendime bakarım. Kokuşum yani. Ha. Evet gerçekten öyle. Değil mi Ersen'e? Ay tut canım. <laughs> şimdi de Çırçır Şelalesi'ndeyiz. Şöyle bir yer. Bir Neyi çekeyim Safa? Ha, balık tesislerinin olduğu yer. Şöyle göstereyim.

geldik. Şuradan şöyle manzaramız. Burada balıklar geldi. Şimdi balık eşliğinde yemek yiyeceğiz. Balığı yedik. İnanılmaz güzel bir balıktı. Çok böyle çok tatlı bir balıktı. Şimdi at çiftliğine götüreyim dedi sizi. Safa oraya gidiyoruz. At çiftliğine gideceğiz inşallah. Arkada da muhteşem. Biriniz bu tarafıma temiz biriniz bu tarafıma geçseniz. Elif gel. Şöyle bir fotoğraf çekelim. Hazır mısınız? Hı hı. <laughs> Merhaba. Sen hı hı. çok güzelsin. Ben çok güzelsin. Merhaba. Bu kadar süslü. Evet çok güzel. Ay bak. Çok güzel. Ayaklarına bak. Ayaklarına Ay Bismillahirrahmanirrahim. Ver, sen Bismillahirrahmanirrahim. Ver, sen çok güzelsin sen de biraz. <laughs> <laughs> Ay şunlara bak. Abi ne? çok değişik. Keşke duru de olsaydı. Şu var ya şu kanatlarını bir atsa. Allah neler yaratıyor ya Rabbi. duru olsa tutamayız. <laughs> Ay eşi çok da. Sıpa. Ya sen şıpa mısın ya? Sıpacık. Merhaba. Yaklaşamam ben sana bismillah falan. Dur fotoğrafı çekeyim. Biliyorsun Biliyor musun teyzen eşekten ya. düşmüş. Annem ağa. ha. O <laughs> çok güzel ama lan. Çok ben de, ben, ben, de, ben, ben de hiç eşeğe bin bin. binmedim ya. Ben, hiç binmedim. Gel Özge seni bindir Ella. Taşıyamaz ki bu beni. Çok çiçik ya. Bu çok küçük bu. Daha fazla yaklaşım var. <laughs> ay ay ay. Çok güzelsin. Çok <laughs> küçüksün sen. <laughs> çiçik çiçik. Çok çiçik. Çok <laughs> korkarım. <büyük. gülüyor> De, böyle şey değil orada oradan ya. Ama çok güzel Uysal. Anırsın doğru burada. Evet. Ay. Bu yaralanmış. Ay ona bak kardeşim. Aa, ne olmuş? Neden? At, At arabasında çeşin kaza çeşin geçirmiş. Mı? At arabasında mı? Hmm. Ay. ya. o yüzden biraz şey. Fotoğrafını çekeyim mi? Gel. Gel. <laughs> bir tane tekme astı bana böyle. Ya sen bir şey yapalım. <laughs> <Zilin içeriyle>. <gülüyor> Arkadaşı... <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşı <gibi> ben çeksene bir <laughs> tane. Dur bir tane ben ben çekileyim. <laughs> Gerçekten böyle mi çekileceğiz? <laughs> Ama ben bir artık. Evet, arkasından evet, artık eve geldik ee, çok yorgunum o yüzden şimdi çekebiliyorum videoyu ve videoyu da editledim ve bitiriyorum. Bir başka videoda elazığ videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın sağlıcakla kalın. Let's take a look.